Kaçtın lan işte. Ücretsizini oynaydık da. Onu en son orada oynadım ya. Çok bilmiyorum ben burayı. Ben buraya biraz fucker. <laughs> Ben buraya biraz fucker. Uy ananı. Ölmeyeceğim oğlum size. Oğlum iyi vuruyor amcık. Uuu kolumu sikeyim. Arkadaşlar şu an kapatın videoyu siz bence.
Ne oldu lan?
Oğlum ben böyle noobluk görmedim. <laughs> Adamın yüzü hariç her yere sıktım. Hasar bile veremedim ya, ona üzüldüm. <laughs> Bari asist verse bana. <coughs> Çözmemiz lazım ama ben C S'yi bayağıdır oynamıyorum ya. <coughs> Bu C S'yi Ruslar çok oynuyor ya. Rus var, deli gibi Rus var bunda. Neyse, satmayacağım. Ne oldu la? Ne oluyor oğlum? Oho çok sekiyor ya.
Ne oldu?
Şş. Uy son anda anam. Geliyor geliyor. Ay geliyor. Öldün öldün öldün. Uy son anda vurdum, fena vurdum. Kelebek gibi zıplaylar ama. Üç kişi vurdum lan. Gitme gitme gitme. Hasan gel Hasan. Oo bomba A'da ben kaldım. Sıçtık var ya. Allah gani gani yardımcımız olsun. Oo. Umut. <laughs> Ay sona kalmak çok kötü bir his. Ana. Bir daha sona kalmayacağım.
Şimdi <clears throat> şöyle. Onu da karşıya atamadık. Güzel. Uy senin ben. Sağımda kesin biri var. Net var. Altımda da var. Gördü beni bak. Oğlum çok korktum. Neyse oğlum iki kill bir asist gidiyorum ha. Şş, Umut. Olur benden e-sporcu.
Biraz daha ne olsun?
Olur. Daha ne olsun oğlum. Ben daha ne yapayım? Noob gibi nasıl oynanır? Lan sana video başlığı.
Of.
Ya e, ne sandın oğlum? <laughs> Ananı satayım, ne güzel flash attı lan. Oo, bir şey yedim. Uy, güzel vurdum. Nasıl vurduğumu var ya, bir ben bir Allah biliyor, yemin ediyorum. Dur. Çıkma. Gelecek. bir, iki, üç. Üstümden biri gelirse sen bak işe. Ben birini daha vurdum. Ben vurdum. Ben bir de diyorum ha, ben vurdum. Birini daha vurdum. Oğlum ne oluyor? Oo, birini daha vurdum lan. <laughs> Oğlum hayırdır? Bir de ses bir de bir de ses kasmıyorum ha.
Çıldırdı amına.
Birini daha vurdum. Oğlum ne oluyor? Bomba yanımda düştü. <laughs> Hey, hadi gelin de alın. Geç ben veririm size onu, siz merak etmeyin. Nasıl olacak? Oğlum çok güzel güzel. Aha. Az siktir, öldü o mal ya. Haritayı bilsem var ya.
Aferin. Uuu, öldüm Umut. Ananı sikeyim. Lan beş kişi öldürdüm bir oyunda da gittim bombayı adama aldırmamak için tek ben kaldım. Öldürsem kazanıyoruz, gittim öldüm. Şu an var ya ana bacı kaportacı sövüyorlardır bana.
Salak.
yedi kill'le birinciyim. beş kill farkla. Yargı dağıttım oyunda, gittim öldüm. <laughs> Allah özür dilerim arkadaşlar yani noobluğum böyle yerlerde tutuyor beni. <clears throat> Al işte mal ya. Uy ne vurdum onu. Abi M dört A bir'le güzel oynuyorum şimdi, Allah var. Ay içeri adam girdi, görmedim onu ben. Görmedim. Of bombaya öldüm lan, ben bomba attı bana. sekiz kill bir asist, ateş birinciyim. Ee, ikinci de şu anda üç kill'le. Bu bile yeterli değil mi bu kadar noob oynayan bir çocuğa? Yargı dağıtıyorum. Büyük ihtimal oyundan çıkınca şey olacak. Tüm e-sporcular bana şey atar, istek falan. Ya bizden biri A F K anasını. <clears throat> Ya ne kadar kill aldım. Bir tane yıldız vermedi ya la bana oyun. Eli kazansaydım verecekti ama var ya ben nasıl öldürmedim. Çok heyecan yaptım ya. Elim ayağım dolaştı birbirine ya. Her vurduğumda bir tane stres şeyim artıyor. Vurmasam daha iyi anasını. <laughs> Vurdukça stres oluyor. <laughs> Vurdukça stres oluyor ama elim ayağım dolanıyor. Ay ananı sikeyim. Oo öldüm. Öldürdüm. Abi C S'de bu çok zor ya. Çok fena sıkıştık bu arada.
Ya öldüm ama ben ne yapayım ki orada? Ne tarafa bakayım? üç yerden adam geliyor. Zaten beş sıfır yeniliyoruz. Ben kill için oynuyorum da. <clears throat> Çok kötü rezildik ya. Çok kötü rezil. Han öldürseydim bari. <laughs> Son adamdı ya. Yıldız alacaktım. Baba bana durduğu yer Allah aşkına ya. Arkadaşlar noob oynamayı ben mi öğreteyim size ya? <clears throat> Oha helal lan. Altında, tam altında. Ah olsun lan. Aferin. Bak boom'a gitti, yıldız verdi de bana vermedi. Yani altı kişi öldürdüm, canım çıktı, bana vermedin de dört kişi öldürdü diye adama yıldız verdiniz ya. <clears throat> Evet bu el silahsızız yine. Ay sıçtım, ben bombayı atamadım. E, benim de silah yok ki, ben ne yapacağım? Ha geliyor biri. Geliyor. Öldük. Gözümüz aydın kardeş. Bir dur lan, bir dur lan. Oğlum dur, ben de öldüm. Oğlum ne yapayım ama ben, ben ne yapayım yani. <clears throat> Vay ana, adamlar yedi sıfır yeniyor lan. <laughs> O kadar kötü bir takım ki Umut, ben birinciyim.
Hı. Senin birinci olduğun yer.
yedi sıfır yeniliyoruz. yedi sıfır yeniliyoruz, birinci. <laughs> Ha burada dur. Hah çok iyi. Ha vurdum lan. Ölseniz sıçarım bu bana. Allah Allah. Asist sayancı anasını satayım. <coughs> Değişik ya. Ah, ana vuramadı lan. Öldü. Ayağın da iyi be. Oha amına koyayım. Oha. <laughs> Ben, ben de vurduğunda şaşırıyorum da. İyi oynuyor adam. İyi oynuyor dedim ya. İyi oynuyor dedim, şimdi ölür anasını. Vay be. Güzel oynuyor adam. Çıktı, aldın onu sen. Geliyor. Bum. Abi nasıl vuruyor lan? Hile mi ama nasıl bu direkt nişangah üstüne gidiyor? Oğlum yedi bir yapacağız lan adam sayesinde. Çık, vurdu onu. Vurdu onu. Vurdu. Vurdu sen vurdu. Vallahi öldürdü lan. Adam sekiz kilo aldı lan tek başına. yedi sıfır yedi bir yaptı la. Ay anasını.
Siz de anca izleyin.
Ben daha ne yapayım oğlum? <laughs> Bir elde sekiz tane adam. Benim tüketim <laughs> tüketim bitti. <clears throat> Ya abi nasıl öldünüz gözünüzü seveyim. Hop şuradan. Ben kaldım ha burada. Oy sıçan bu bana şarap çanağına. Ya adam on iki kilo aldı. Oğlum bu var ya, hile değilse ben soyadımı değiştiririm. Bizim takımdaki. Lan nasıl tek tek alıyor adam? on dört kilo, on beş kilo. Adam patır patır vuruyor lan.
Baktı sizden bir bok olmayacak.
Ama yedi oğlum, yedi fark oğlum, altı fark, altı fark yiyene kadar neredeydi?
Baktı sizden bir bok olmayacak. Aktı gidelim.
<laughs> altı sıfır yeniliydi bu takım neredeydi <laughs> şimdiye kadar? Yani beni niye geçtin? Göt bari beni geçme de sevineyim. <laughs> Bana da adamın öldürdüğü asistler geliyor. <laughs> Çöplerini topluyor. Ay anasını ya. Bari ikinciliğim gitmese, birinciliğim gitti. Yenildik. Evet, kazandılar. Olsun. <clears throat> Gitti gitti. Gitti Nerdale. Gitti. Kaybettik.